Ya ne eşek oğlum, bok gibi pas verdi. Lan hayır hayır hayır. Hayır. Sen rahatlama.
Tamam beli gol. Tamam sen rahatla o zaman. Al.
Ya ne kardeşim, sen bugün üçlü yiyeceksin ha.
Lan lan.
<gasps> Zico. Of.
Bak şans lan top.
Kaka kaka kaka. Şöyle ben bir ilk üçlüğümü atar mıyım? Aha. İkilik gitti.
Hayır.
Tamam ya, ben birlik at. İkilik mi? Birlik mi oluyor? Kaçlık? İkilik oluyor. Beyler bak bir indiremiyor sanki. Ha, ne oldu? Oha, bacak açtık. Ananı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar, Tolga ile bugün bir challenge'da karşınızdayız arkadaşlar. Bugün basket challenge oynuyoruz. Tolga hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Birazdan challenge'ımızın detaylarına geçeceğiz ama ondan önce Tolga'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar kadro yerine geçelim. Evet, kadro tarafımıza geldiğimizde kalemizde Ziyech görüyorsunuz. Tolga'da da arkadaşlar Garnacho'yu görüyorsunuz. Olaylı bir maç olmuştu. Ziyech'in o attığı bakış hala gözüm önünde canlanır. Tolga bugün Garnacho'yu kalesine koydu. Biz de arkadaşlar Ziyech'i koyduk. Kadromuzu görüyorsunuz. Solda Neymar'ımız var. Lukaku'muz, Messi'miz var. Ofansif orta sahamın ikisi çok tehlikelidir. Tolga'nın da şöyle baktığımızda Neymar'ın o şişko şişko Neymar almış lan, o ne öyle?
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Yani.
Abi Bellingham 102 kartını çıkarmış. Parayı kıymış herhalde. Neyse arkadaşlar, biz fazla boş yapmadan hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, geldik challenge'ımızın detaylarını geldiğimizde arkadaşlar mesela şuradan attığım zaman arkadaşlar 3 puan sayılıyor. Şöyle girer mi Lukaku? <gasps> Direkt. Oğlum bu ne lan?
Korktum oğlum.
İlk şeyden atıyordum.
Şimdi arkadaşlar <laughs> bakın. Şu iki çizgi 1 puan. Şu iki çizgi.
Siyah beyaz gördünüz. Aynen bak bu şu an Lukaku'nun olduğu yer 2 puan. Arkadaşlar şu Lukaku'nun hem burada hem burada olduğu zaman, dur şöyle ben golümü atayım da.
Aynen. Atamazsın da. Her iki çizgi en uzak çizgi 3, orta 2, yakın 1.
Aynen arkadaşlar, her iki çizgide 1 puan artıyor yani, öyle anlayın.
Yani.
Yakından attığımızda 1 puan yani. Yeni challenge'ımız basket challenge. Şöyle ben bir ilk üçlüğümü atar mıyım? Aha! İkilik gitti.
Hayır.
Zico! Oha!
Oğlum şutların senin niye sola gidiyor? Solcu musun kardeşim? <clears throat>
Yok kardeşim de yani. Sen kaleye Garnacho mu koydun lan?
Aa sağcısın demek. Evet tam Garnacho koydum.
Oğlum tam kaleci gibi gözüktü ha. Kardeşim sen bugün üçlü yiyeceksin ha.
Lan lan.
<gasps> Zico girdi. Oha!
Oğlum ben niye aldım topu sen vuruyorsun anlamadım ben.
Oğlum şaka maka çok hızlı başladık lan Tolga.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà.
Sus lan şu golü. Onun avradı.
Ya yok oğlum, Hakim Ziyech yer mi onu ya? Ama Hakim'in frikikler neydi böyle?
Yer tabii.
Ne yapıyorsun kardeşim sen ya?
Hop.
Daha dünkü çocuk bize hareket çekiyor bak.
Hop. Tamam.
Dimarco eyvah. Aha at at at, kendi kalene at.
Onunu.
Aha. Hocam çıkar çıkar çıkar.
Kendi kalene.
Bir puan sayılır. Atamadı zaten.
Ay oğlum ben ne oynuyorum lan? Güzel üstünde aldık.
Oğlum, alakası yok kardeşim.
Üstünde bizde.
Carlos'u sen orada hayal ettin mi zaten bir kere?
Evet. Vallahi ettim hadi girerdi.
Şimdi arkadaşlar çok hızlı bir giriş yaptık.
Arkadaşlar.
Şöyle bir rahatlayalım mı?
Yok. Tamam belli gol.
Sen rahatlama.
Tamam sen rahatla o zaman. Al.
Ya ne obez Neymar'la bana gol mü atacaksın?
Onunu. Diyene bak. <laughs> Esrarcı Ziyech'le oynuyor.
<laughs>
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Neymar Junior.
Hadi Garnacho sen de yapabilirsin. O ne lan?
Oy. Oy.
O ne lan?
Gelsene oğlum, bassana.
Lan dokun.
Aha. Oy.
Dokunmuyorum bile.
Oy. Hocam full.
Aynen.
Ya. Aha.
Gol mü? Karı futbolu mu lan bu? Erkek futbolu.
Aha. Seedorf. Seedorf. Ya geri zekalı Seedorf. O nasıl şut ya?
Şu ana kadar. Evet bir gün ben sana da. <laughs> Şimdi hocam. Şu Ronaldo kafa topu alalım.
Kaleciye koyduk ya. Hemen böyle şeye geçtik arkadaşlar. Oy.
Oğlum niye oraya gidiyorsun? Buraya gelmen lazım. Nasıl patladı?
Oy oy. Ya hocam full. Ya Bellingham senin var ya, bu Bellingham bagla.
Aha.
Çok acayip iyi. Ne yapıyorsun lan obezle? Ver lan ver, Ronaldo'ya atıyor bir de.
Ne diyorsun lan? Ne yapacağım oğlum başka şimdi hocam?
Şimdi Schneider, Neymar, Lukaku.
Vur. He?
Aha.
Hamit abi hissettim.
Oha oğlum ne?
Oy! Oğlum fena döndü ama ha.
Bir harbi öyle zaten girse senin burada ne işin var değil mi?
Vallahi dönse girse goldü. Yani ben kendi kanalıma atardım bir golü.
Arkadaşlar bu arada lige de bir ara verdik bir haftalığına. Dedik bari o kadar ara vermişken biraz elimiz ısınsın. Tolga'yla maç yapmıyorduk yani ligden dolayı. O ne lan öyle?
Aynen öyle, şu golü de Allah'ım kaleci yemiyor.
Senin şutlar hep biz yeğen üstüne falan gidiyor sanki.
Heh. Fark ettin değil mi?
Oğlum öyle de başlama ya.
Bakayım bu gidiyor mu? Bu gidiyor mu?
Eyvah!
Ya Allah'ım momentum.
Boş kale atamayan da ne bileyim yani. Bu arada arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
He.
Şöyle bir bilgilendirme de geçelim. Seedorf. Ama götü çok dön. Lan! Ya hadi hadi ya. Hadi oğlum ya.
Carlos'la Lukaku kafa topuna kalkıyor. Bu nasıl bir oyun?
<laughs> Ama sana bir şey diyeyim mi?
Hocam.
Kaleye bulsa girecek de.
Aynen atmam lazım bir tane şunun gibi.
Tek sorun herhalde o zaten.
Aha! Aha! Ay ananın!
Ay. Arkadaşlar bütün şutlar ufak farklarla dışarıya çıkıyor.
<clears throat> Vallahi bir tanesi tutsa şımaracağız. Buraya bak ya.
Ay yakınmış yakın. Ben bir puan alıp garantiye mi oynasam ne yapsam ya?
Ne yapıyorsun lan? Karikek. Ben 2-3 deniyorum ha ona göre.
Ya sen basketçi misin oğlum? Müşlik müşlik. Bobby Dixon mısın sen?
Tabii lan izle.
Aha.
Bobby Jackson kim oğlum, ben Kobe Bryant'ım.
İzliyor mu peki? <gasps> Neymar!
Tamam.
Oy! Öyle obez değil ha.
Dışarı çıkan topu tutmasına da gerek.
Öyle obez değil ha.
Oy pası izledin mi? Gel obez mi?
Senin obez koşamaz ki. Ver kanka.
Ay versene kral. Obez ha obez.
O taç benim. Taç benim. Oğlum kalıbını koyabiliyor işte obez olduğu için.
Sen niye ağladın ki kral şimdi? Aynen. Hop git bakayım bakkala.
Alırız.
Hop gittim bakkala. Hop gittim bakkala.
Sonra. Sonra ne oldu?
Al.
Out attım. O kadar basit.
Hop hop bir kere aşağı inme inme in yani. Allah Allah ya. Vallahi cenabetlik var.
Bu normalde arkadaşlar biz var ya neler neler atarız da videoyu geçince.
Ben de tam onu izleyecektim. <laughs> Normalde 9-10 tane çıkıyordu. Ne oldu?
Bak mesela şurada aha. Lionel Messi! Ya yok. Yok vallahi bozuk lan, oyuna bir şey olmuş ha.
Ne oldu lan? 2 tane arda arda santra atan bize. Ha?
Vallahi biz arkadaşlar arda arda santra iki tane atan adamlardık.
Hocam.
Ne oldu bize ya?
Aha.
Hocam. Ya. Atamaz herhalde.
Oğlum az ileriye gelsene geri zekalı şuna. Tamam ya ben birlik at. İkilik mi? Birlik mi oluyor? Kaçlık? İkilik oluyor. Oy Zico. Açılışı açarım öyle. İkilimizi yazdık arkadaşlar. Puan durumumuz şu an 2-0 öndeyiz. Gol sevincini de yaptır. Ne oldu lan? He?
Ha, son dakika momentum başka hiçbir şey değil.
Zico. Arkadaşlar perdeyi biraz geç açtık ama açtık. Şöyle bakalım.
Gerizekalı üstünde. Aa Onana var lan kalede. Oha.
<laughs>
Ağlama lan.
Hocam bitirir değil mi?
Çek bakayım onu.
Ha? İnşallah attırmaz onu. Attırmaz.
No.
Evet arkadaşlar 2-0 öndeyiz. Orada bir yardımına bakmayın. Şutlarda da Tolga biraz daha avuta atmış. O kadar sadece. Oğlum senin kalene bulan nasıl altı lan?
Ağladı. Ben buldurdum çünkü de sen bilirsin.
Neyse arkadaşlar şöyle biz de bir bakalım kimleri değiştirebiliriz. Seedorf'tan pek memnun kalmadım açıkçası. Ama kimi alabiliriz o da var. De Bruyne'ı alayım ya. De Bruyne'u severim. Aslında Odegaard mı alsam? Odegaard. Odegaard'ı alalım arkadaşlar. Tamam ya. Bir Odegaard değişikliği gider bize. Tolgacığım 2-0 oldu. Ne düşünüyorsun?
Heh. Atayım hemen çek. 3-2 olsun.
Ya oğlum sen Ronaldo'yla...
Hazır mısın?
Abo rezil rezil.
Oğlum.
Aha.
Oğlum vallahi billahi.
Odegaard. Odegaard geldi. <laughs>
Boş şut. Neyse.
Ya ne boş şutu oğlum ya.
Eline sakın.
Mükemmel şuttu.
Oğlum buna şut diyecek adam mısın lan sen? Şimdi hocam.
Ha, gel o zaman atayım sana.
Cristiano Ronaldo. Hadi be Ronaldo'm be. Kafa topu al be valla.
Ha, sen Odegaard'a ne demiştin?
Mal.
Ya salak ayağıyla vurdu ya. Olacak arkadaşlar, olacak.
Şimdi hocam.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın.
Şimdi beyler bir kendinize gelin.
Acıyor.
Bak Lukaku indiriyor, atıyorum. İzliyor musun?
Ben niye uzaktan vuruyorum ki? Dipten iki tane atsam bunun aynı.
Ya sen de o yetenek var mı? He? Söyle bana, sende o yetenek var mı? Lionel Messi. Oğlum.
Açı kapalı.
Açı kapalı bak. Açı görüyor musun? Oğlum oraya atmamıştım eyvah. Tamam bu atamaz ki. Bir puanımı garantileyeceksin oğlum sen. Ver lan. Ver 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 ver. Aha aha.
Oğlum mal edecektim. Hayır tut onu.
Aha.
Tut onu. Tam oradan atamaz o.
Tamam bir puan alırız. Ya hayır senin at.
Bir puanımı garantileyeceğim diyor bir daha bana.
Hay atacağım pasa.
Hocam.
Hocam Totti. Ulan Totti çok tehlikeli. Oh.
Oğlum bu ne zorlanmıyor bile lan Muzi'ye.
Ya. Ne sandın oğlum sen Ziyech'i öyle ha?
Ay şerefsiz evladı.
Şekerpare. Aha.
Aha.
Odegaard ne yapıyorsun? Aha Messi. Bak oğlum senin Messi'yle var ha. Uy.
Uy mu? Ya ver şunu Allah aşkına.
Uy.
Lan niye?
Hocam iki kişi giriyor. Tamam balon patladı.
Oğlum Bastoni orada mı?
Arnold. Çaprazdan. Aha girdi. Oo. Oradan bir Arnold yazsam var ya.
Kaç puan alıyordu? Bakayım. Bir puan.
3 puan oluyordu oğlum.
Hiç de olmazmış. Garnacho be. Açık kapalı da. Bizim biraz gol atmamız lazım.
Avuta gideni tutmuş sanki biraz.
Tamam yaptır.
Çok bilen ya. Ver tık.
O ne lan öyle? Alırız. Kaka nereye atladın oğlum? Gasnoix bu kim oğlum ya? Oynattığın oyunculara bak.
Oğlum o adamın sen şut gücünü biliyor musun? 92.
Belli zaten out atmasından.
Ne alaka? Senin her şutun girdi mi kaleye?
Ziyech abim şimdi.
Şimdi hocam birazcık yakından mı denesek?
Goat'ımız dikti. David Villa. David Villa. Beyler bak bir indiremiyor sanki. Ha ne oldu? Oha bacak açtık. Ananın.
Hadi.
Beleş.
Mua, mua, mua.
Devam et beleş. Oğlum bu kaç gol sayıldı? 2 mi sayıldı bu?
Bakmam lazım. Nereden vurduğuna bağlı.
Bak bakayım şimdi. Arkadaşlar herhalde ikilik attı.
Lan 2 2 2 ya.
İyi 2.
Ulan bir tık geriden atsaydık.
Allah'tan 3 girmedi arkadaşlar.
Oğlum onu da atarız da şu golün, senin attığın golün aynısı. Sen de tiki taka yaptın, tık koydun bir tane bana.
Ama tam 90'a güzel gitti ha.
Ya bak kim mi ya? Oğlum bu adamı sevmeyenim ben <laughs> yani.
Arkadaşlar 2-2 oldu durumumuzda basket challenge'ımızda. Şimdi ben bir tane yazmam lazım ama Forlan'la hiç atamıyorum lan ben.
Ne diyor?
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Atarsın atarsın. Gördüğünüz gibi.
Forlan! David Forlan! Oo! Ya iki direk ne? İki direk ne? İki direk ne?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ya yapma ya.
Uy.
Abi yapma ya. Lan ne falso gitmiş.
Zaten kaleci tutarmış içeri girse yani.
Hayır oğlum ya. 2 santra 2 direk yaptım lan.
Kral gol mü? Gol mü?
Neyse iki direk bir gol sayılsın ya.
Allah Allah.
<laughs>
Aynen. Şimdi hocam indir lan.
Ben bu maçı yenmem lazım arkadaşlar yani.
Kostik.
Aha.
Niye?
Ne niye oğlum?
O.
Allah Allah. Ya o ne öyle ya?
Ya öküz. Aha.
Aha. Uf.
Lan Xavi lan top.
Kaka! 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 Kaka!
Tut. İşte bu. Aslansın koçum. Hocam Hakim Ziyech Trivela gol.
Ulan Garnacho var ya. Seni var ya zaten sevmiyorum. Allah'ın belası.
Niye oğlum? Adamın idolü Ronaldo. Ben severim yani öyle çok ducalar. Ah elim oldu.
Ronaldo'yu severiz ya. Kimse bir Ronaldo olamaz arkadaşlar. Şu golü de yazıyorum. Allah bereket versin.
Hadi lan.
Aha.
Ortaçta.
Ya kral. Aha. Salak.
Lan.
Lan!
<laughs>
Ya Bernardo ya. Oho. Sattı. Oğlum bu ne lan, bomboş. Offside.
Ben buradan vururum aga, ben delikanlı adamım.
Of Ziye.
Ay ananın. Gördün mü delikanlı?
Helal olsun ulan. Yemin ediyorum aynı benim gibi bir adamsın ha.
Sen boku yedin.
O nasıl bir top bu? Patladım bu arada biliyorsun değil mi?
Yo. Aha. David Villa vur. Ya o kadar yavaşlama ya. Ulan oyun bozuk bozuk.
Aha.
Ne ha? Sen gel gel var ya sana acayip king kaplı.
Ağlama lan. Oğlum o Gastoik'le sağ ayaklıymış lan, ben daha yeni öğreniyorum sol diye.
Hocam tamam güzel geliyoruz.
Oradan mı atacağım bro?
Aha. Ya oğlum ama ezberleme ya.
Nasıl biliyorum? <laughs> Oğlum. Aha. Lan oha!
Ne aha oğlum. Şey mi? Hadi ya oğlum hadi ya.
Vatan aynısı.
Ver şunu. Ne yapıyor oğlum senin oyuncu?
Tamam.
La bu kimi gelmesin lan. He he ya bir tane atarsın. Ananı.
Ay.
Lan şunu at lan. Hadi oğlum çıkalım. Aha bir puan. Gir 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 bir puan. Ya hocam kaydı.
Kahpelik yaptı, kahpelik. Ama ben bunu var ya senin yanına bırakmam ki.
Oğlum lan. Hayır.
He? Ben senin yanına bırakmam.
Yat lan.
Bırakamam.
Hadi son dakika.
Bırakamam.
Son dakika lan. Skor.
Hadi.
Hayır.
Hadi Arnold al lan. O hocam çıktı.
Aa tamam senden.
Ya aha.
Aynen. Hocam bir şey deneyeceğim.
Oğlum çok çekişmeli.
Hocam. Verdin.
He he.
Gastroikle.
Hayır.
Aynen.
Oh.
Aa. Uzun çok.
Arkadaşlar şu an durum 2-2.
Ya, bayağı hırs yaptım şu an. Bayağı hırs yaptım.
Birlik atmaya çalışıyorum ama gene izin vermiyor.
Hadi.
Atmamız lazım.
İyi taktik ama değil mi? Zıplattım seni. He? Hocam indirdin.
Harbi zekan çalıştı ilk defa. Kafa.
Tövbe estağfurullah.
O ne oğlum?
Oğlum.
Lan gene. Aa girdik.
Lan vursana.
Aha aha bende. Sıra bende. Ya Odegaard. Geri zekalı Odegaard. Oğlum buna vurdurmayın. Tamam, mükemmel defans. Beyler. Aha. Hadi hadi hocam.
Hayır.
Attık.
Son dakika yemem. Vallahi son dakika yemem.
Hadi. Ya abi pasa bak ya.
Eşek.
Pasa bak.
Eşek.
Ya ne eşek oğlum. Bok gibi pas verdi. Lan hayır hayır hayır. Hayır.
Yat aşağı. Yat aşağı lan. Bu ya. Ne oldu oğlum? Sesin çıkmıyor lan.
Momentum ya. Momentum ya. Neyse arkadaşlar.
Bak bak.
Oğlum.
Amitciğim buraya aşkın olayım zoomla bak.
Bir dakika. Arkadaşlar şöyle bir oturuşumuzu yapalım.
Kudur kudur. Kudur.
Ya öleceğiz.
Oturuşunu yap kral.
Ya öleceğiz ya kalacağız arkadaşlar.
Kral ya senin stoper nereye gitti? Zınk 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 oldu ya.
Arkadaşlar bir puana razı kaldı arkadaşımız, biraz yemedi sanki. Sen gel.
Sabahtan beri <laughs> kanın dibinden dönüyor.
Oh.
Vur lan.
Şimdi arkadaşlar nefeslerimizi tuttuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bir şey deneyeceğim. Hayat tarihteki ilk şeyi deneyeceğim.
Four lan. David four. Tutma.
Aslan oğlum.
Tutma oğlum.
Yok hocam, o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
<laughs>
Hadi arkadaşlar hadi. Hadi oğlum elim ayağım titriyor lan.
Sen korner atacağına eminsin yani. Peki. Bir şey diyeyim mi? Sen oraya atmadın ha.
Aha hadi.
<laughs> Hayır.
Aha.
Hayır.
Ya sen. Bu nasıl vuruş? O önüne düşmüş önüne.
O, iyi, ama gol atsa güzeldi bu arada. Hatta rövaşata çekse epik olur.
Ya ama oğlum salak gerizekalı niye kaldırıyorsun ya?
Ama bu hikayede destur ben yenerim. Kardeşim ona göre ha.
Savaş başlasın amına koyayım.
Sonumuz böyle mi olacaktı ya?
Ha, bak bak. Bak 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 böylesin şu an bak bak.
Yakışıyor mu sana? Ne oluyor oğlum sana? Benim tanıdığım adam bu değil. Sen kimsin?
Be sus kardeşim ya. Vallahi morali bırakmadın. Evet arkadaşlar, istediğim baktığımızda 17-20 şut. Onun 10 kaleye bulan, bizim 5 kaleye bulan. Tolga da güzel oynadı ama 2 tane santramız direkten döndü. Bugün biraz şanssızlık. Ama olsun arkadaşlar, yeni challenge'ımızın ilk videomuzu çektik. Basket challenge'ımızın kazananı Tolga oldu. Tebrik ederim Tolga.
Eyvallah kardeşim her zaman.
Arkadaşlar aklınızda farklı challenge'lar varsa da yorumlara yazmayı unutmayın. Tolga var mı bir diyeceğin?
Kendinize iyi bakın. Galibiyetlerimi görürsünüz.
Allah'a emanet olun. Bay bay.